Sultanım, bu geceyi öyle hayal ettim ki cennet bahçelerinde buluşmamızı.
Hayal olarak kalacak. Gerçek olması mümkün değil. Bu son İbrahim. Son kez bu mehtabın altında çaresizliğimizin kurbanı olarak duruyoruz. Siz ölümden dönüp geldiniz. Ama ben bir ölüyüm artık.
İbrahim! Cennetle cehennemin arasında bir yerdeyim. Araftayım. Benim ömrüm böyle mi nihayet bulacak? Sizin yüzünüzü gördüğümde cennetinizin bahçeleri açılıyor. Sizden uzakta cehennem ateşleri sarıyor ruhumu. Yanıyorum. Kadere isyan ediyorum. Uyku tutmadı mı Pargalı? Ağalar! Tez İbrahim'i bulun bana. Her neredeyse derdest edip getirin.
Emredersiniz hünkârım.
O kadar çok sözüm var ki söyleyecek. Lakin dilim tutuluyor. Bir acemi oğlana dönüyorum karşınızda.
Mühim bir havadisiniz varmış bana.
Var sultan. Öyle bir havadis ki hem de. Size bir söz vermiştim yola çıkmadan Rodos'a. Hatırlıyor musunuz?
Hiç unutmadım ki. Bu saraydan benimle çıkacağınızı söylemiştiniz.
Çare cehennemin 7 kat altında olsa bile bulup çıkartacağımı söylemiştim. Buldum sultanım. Çare Mehmet Çelebi'de.
Nasıl?
Bugün onu ziyarete gittim. Hasta yatağında.
Ne konuştunuz onunla?
Sultanım, gitmeliyiz, gelenler var.
Şöyle geçin.
Asuda başım.
Ne var? Neden geldiniz?
Hünkârımız sizi getirmemizi buyurdu.
Tamam siz gidin, ben geliyorum. Haydi siz gidin, ben geliyorum dedim. Ne yapıyorsunuz? Bırakın! Bırakın, delirdiniz mi? Bırakın!
Öğrendiler. Hünkârım öldürecek onu.
Hadi gidelim sultanım.
Benim yüzümden. Ne yaptım ben?
Hadi.